Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhabbet kuşlarımın suluklarını temizliyoruz. Yani suluklarını temizlemiyoruz. Sularını boşaltıp yeni su dolduruyoruz arkadaşlar. Yeni su dolduruyoruz. Sonra akıllı yemliklerin çöp kısımları var ya. Çöp kısımlarını da bu yoğurt kovasının içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber hızlı bir şekilde yapalım. Hızlandırmaya geçiyor. Yok, hızlandırma yok. Şarkıyla beraber siz şarkının eşliğinde sizlerle beraber o işlemi yapacağız.
Kim dedi onu sen dedi? Kimdi o? Onları tutayım ben. Yetmez. Ay be. Yapar. Giderden fena var. Giderden fena. Onun
Bilmiyorum bu doktorun sonra benim gibi.
Senin gibi.
Şey, böyle keçinin üstüne koyamıyor.
Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın, yorum yapın diyorum. Açıklamada TikTok ve Instagram hesabım, bir de Facebook sayfamın da linkleri mevcuttur. Oralardan da takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Abone ol, like at, videoyu paylaş. Bay bay.